Merhabalar arkadaşlar. Yine ay ne diyorum? Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere resim defterimi göstereceğim. Ama okuldaki resim defterimi göstereceğim. Bunlar döküldü videoyu başlatmadan <laughs> önce. Burada Damla diye bir arkadaşım okuldan böyle bir şey yaptı. Çok tatlı değil mi? Ben çok beğendim. Not da yazmış. O dolabımda. Bence güzel yani. Ben çok beğendim böyle şeyleri. Neyse başlayalım. Eksik çalışmalarım var. <laughs> Çoğu eksik. Evet, ilk çalışmamıza bakalım. Burada bu şekilde şeyler var. Resim defterim büyük boy benim. Teknikler falan yazıyor. Bu şekilde. Güneş. Ay çok kötü çekiyor şu anda. Bulanık çekmeye başladı bayağı bir. Netlemeye çalışıyorum ama artık arkadaşlar bu videoda idare edin. Bu şekilde kuşlar çizdim 3 tane. Uzun bir bina. İnsan piknik yapıyor. Yanına da park çizdim. Bunu boyamadım. Parkı boyamadım. <coughs> Burada renk çalışması yaptık. Ben daha önce resim kursuna gittiğim için bayağı iyi yaptım. Bakın mesela kamera çok kötü gösterdiği için şu an kötü görünüyor. Tamam. Burası boş. Çünkü boş kalıyor yani arkası. Buradan da ediliyor. Bu ay çok bulanık. Bu kadar netleyebiliyor arkadaşlar. Şu an çok kötü çekiyor. Neden bilmiyorum. Burada da renk çalışması var. Kuru pastel. Gökkuşağı çizdim. Çok güzel değil mi renkleri? Cumhuriyet'in 29 Ekim çizdim. Bu şekilde. Bu eksik çalışmam bu arada 100 aldım. Buraya işte piknik, ağaç, bank çok kötü çekiyor. <laughs> Bank, trafik lambası, yol, insanlar çizdim. Ve bu da bugüne kadar yaptığımız son çalışma. Okulda bu kadarını tamamlayabildim. Güle güle.